Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber balkabaklı pasta yapacağız. Bunun için kabaklarımızı dilimleyip yıkayıp tenceremize aldık. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz ve bir gece dinlenmeye bırakıyoruz. Önceden şekerle dinlendirdiğimiz bal kabaklarımızı ocağımıza aldık. Bal kabaklarımız pişti. Şimdi püre haline getireceğiz. Bal kabaklarımızı ezdikten sonra daha pürüzsüz bir kıvam alması için blenderdan geçiriyoruz. Kabak püremizi soğumaya bıraktıktan sonra yulaflı bisküvilerimizi bir kabımıza aldık. Üzerine tereyağımızı ve sıvı yağımızı ilave ettikten sonra yoğuruyoruz. Tereyağı her tarafa dağılana kadar güzel bir şekilde yoğuralım. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Yulaflı bisküvilerimizi yoğurduktan sonra yağlamış olduğumuz borcamımıza bisküvilerimizi yaydık. Şimdi tatlımızın muhallebisine geçelim. Muhallebimiz için sütümüzü tenceremize aldık. Daha sonra nişastamızı ve unumuzu ekliyoruz. Çırpıyoruz topak olmaması için. Daha sonra yumurtamızı ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave edip kaynayana kadar çırpıyoruz. Muhallebimiz kıvam aldı. Şimdi içerisine vanilyamızı ekliyoruz. Krem şantimizi ekliyoruz muhallebimize. Ve blenderla pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Dolapta beklettiğimiz bisküvili zeminimizin üzerine hazır olan muhallebimizi yayıyoruz. Sıcak muhallebimizi tabanımızın üzerine yaydık. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Soğumuş olan muhallebimizin üzerine dinlendirmiş olduğumuz balkabağı püremizi alıyoruz ve yayıyoruz. Balkabaklı pastamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.